Evet, günlerden cuma. Sela okunuyor arkadaşlar. Çarşıya gidiyorum yine. Size <laughs> çarşıda açacaktım videoyu ama Sela'nın okunduğunu duyunca size dinletmek istedim. Ben Müzeyyen. Tanımadı. Aynur arkadaşım canım camdan bakıyordu, birden tanıyamadı beni. Evet, yine Allah'a emanetiz arkadaşlar. Çıktım yola. Rabbim sevdiklerimi, beni, annemi, sizleri, malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi Allah'a emanet ediyorum. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Rabbim hayırlı rızıklar versin, hayırlı cumalar.
Evet, canım amcamın çalıştığı çay ocağıydı arkadaşlar burası. Çok güzel günler geçirdi. Çok mutluydu canım amcam. Son günlerini bu camideki cemaatla geçirdi. Çok güzel günlerdi. Ee, çok mutluydu. Rabbim o e, dünyada mutluydu son anlarında. Hastalığı çıkana kadar. İnşallah. İnşallah e, ahiretinde de mutludur. Annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle, ablalarıyla, canım babacığımla. Rabbim e, kabirlerini nurla doldursun tüm ölmüşlerimizin inşallah. Ee, YouTuber arkadaşlarımın, YouTuber olmayan arkadaşlarımın, e, tanıdığım tanımadığım bütün ölmüşlerinizin inşallah. Mehmet amcamın, canım babacığımın, e, amcalarımın, dayılarımın, eniştelerimin, halalarımın, mahallemizdeki muhterem insanların, e, tüm şehitlerimizin, tabii ki başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının ehli beytinin, e, depremzede kardeşlerimin, işte e, yakınları ölmüş, depremde e, hayatını kaybetmiş kardeşlerimin, e, inşallah mekanları cennet olsun, şehitlik mertebesine e, erenlerden olsunlar. E, yaralılara da acil şifalar diliyorum, yakınlarına e, inşallah sabır versin, Rabbim kolaylıklar versin. Kolay değil arkadaşlar. Evet, bir ambulans daha gidiyor ve ben e, ambulansları gördükçe babam aklıma geliyor. O kadar üzülüyorum ki anlatamam sizlere. Hep dua ediyorum Rabbim e, bu ambulansta giden hastalara, gidecek olan hastalara, taşıy- taşıyacakları bütün hastalara acil şifalar diliyorum. İnşallah sevdiklerini mutlu eden haberlerle e, o ambulanstan e, mutlu sonla e, inerler. Mutlu sonla e, bir anı olarak kalır diyorum inşallah. E, sizlere e, işte birkaç görüntü almak istiyorum arkadaşlar. E, gerçekten e, hava çok güzel bugün. Pardösümü giydim. Camimizin güzelliği, güneş çok güzel. Görüntü almak istiyorum. Evet, bu e, içeri giren araba Sanayi Mahallesi'ne gidiyor arkadaşlar. Bizim derenin karşısındaki mahalleye. Oradan e, tabii bayağı büyük orası Sanayi Mahallesi. Oradan dönüp tekrar geliyor, buradan çıkıyor. Şimdi Sanayi Mahallesi'nden gelecek olan arabayı bekliyorum inşallah. Binip çarşıya gideceğim sizlerle. Evet, sanat sesinde indim arkadaşlar. Burası da İkizliçeşme Manavı.
Çok nezih, güzel bir yerdir. Kırmızı Halı Merkezi'ymiş burası da. Kampanya var diyor. Evet, çok güzel. Heh, beş yüz T L. Arkadaşlar o kadar incecik ki artık herhalde bunun da bir özelliği var. Güzel yolluklar ama sersen kayacak gibi. Bu daha böyle ağır, daha kaymayacak gibi. Evet, ortadaki büyük olan da beş yüz T L. Böyle değişik yolluklar var. Evet, burası da kuru temizleme ve terzilikte otuz yıllık tecrübe diyor. Herhalde tamirat falan yapılıyor. Kuru temizleme, sıfır dikim, dikim tadilat, ütü ve temizlik, yorgan yıkama. Aa, güzelmiş. Sorayım bakayım. Hani Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Ee, önceden penyeciler vardı. Önceden penyeciler vardı arkadaşlar. Evet, bayan hemen vitrinin karşısında, vitrinde oturmuş gibi çok güzel dikiyor. Ee, hoşuma gitti. Sordum, iyi ki de sormuşum. Anneme böyle istiyorum. Hırkası falan eskidi. Ee, bir tane hırkası var, onu çok güzel dikememişlerdi penyeciler. Ve çok kolları bol gibi falan. Belki onu da tamir ettirebilirim. Bu tarz şeyleri yapacak insanlar, yerler pek yok. Penye, e, kumaş, e, işte ithal fazlalık kuma, ithal faz, e, ihraç fazlası kumaşlar falan çıkınca pazarda, e, şeyler, e, penyeciler kapandı arkadaşlar. Evet, benim şeyim vardı buralarda bir yerde ama, e, tamirci burası galiba ama sanki yet-, yetkili şeyi değişmiş. Gene de bir gireyim. İşte, e, gördüğüm hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle de göstereyim buraları. Buralarda çarşının bir ucu işte İzmit'in bir yeri. Burasıydı tamirci ama ismi değişmiş sanırım, yetkili servise. Yo, değişmemiş. Kaba sakal elektrik, evet. Evet arkadaşlar. Hoşuma gitti. Gördüm. Böyle güzel, e, annemin giyebileceği tarzda hani kumaş bulabilirsem pazara da çıkamıyorum ki. Anneciğime güzel şeyler diktiririm inşallah diyorum. Hazır alsam bedenine göre bulamıyorum. Özel dikim olduğu için yani bir hırka için yüz elli lira falan dedi. İnşallah paramız olduğu zaman, rahat olduğumuz bir zaman da yaptırırız. Yeter ki, e, annem mutlu olsun, sevinsin diyorum. Evet arkadaşlar. E, burası da işte tülperde böyle yastık kılıfları falan satılıyor. Böyle bir tane aldım hatta. yirmi lira. Şöyle yastık kılıfları. Evet, Böyle astar olarak da kullanabilirsiniz. yirmi lira böyle. Çok amaçlı pamuklu büyük boy yetmiş beş lira. Şu sofra bezleri de çok güzel arkadaşlar. Şunlar elli lira. Evet. Böyle. Güzel. Ee, burada da dükkanlar var. Karşıda da tül perdeci falan var. Şu muşambalar da çok güzelmiş ya. Evet. Mertay kuru yemişçi. Şunlar da çok güzelmiş. Masa örtüsü. Evet. Çok güzel. Şunlar. Çok güzeller. Küpür gibi. Çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar. Hmm. Beyaz eşya. Her şey mevcut buralarda. Şurası da Cemre Kız Öğrenci Yurdu'ymuş. Evet, içeriden dışarısı gözüküyordur muhakkak. Böyle tabii ki gözükmüyor. Ee, çelik tencere. Ah, fabrika satış mağazasıymış. Hmm. Ah, gene de pahalıdır tabii ki. Evet. Alacak olanlar demek ki böyle yerler de var arkadaşlar. Fabrika satış mağazaları. Evet arkadaşlar, tost makinesini almıştım. Ee, şeye götürdüm. Ee, işte o tamirhanesi şeye, servisine. Babam rahmetli ölmeden önce almıştı. Ee, blender'ı falan, işte tost makinesini, hiç böyle aklına estime böyle şeyleri alırdı arkadaşlar. Ah, almıştı. Ee, kablosu e, ateş çalışırken ateş çıktı kablosundan. Koptu yarı yarıya. Kardeşim ben yaparım dedi. Ben dedim ki elektrik işleri dedim ama tehlikeli. Ee, işte elleme sen dedim. Servisine götürürüm dedim. yüz elli lira dedi. Dedim ki olsun, kardeşime yaptırırım. Evet, böyle güzel yumuşacık klozet takımları var arkadaşlar. Halılar falan çok güzel. Böyle bak, bizim banyoda var. Annem düşmesin diye kardeşim böyle boydan boya alalım dedi ama gerek yok. Ayaklarının altına koyuveririm bir dahakine. Ayağı kaymaz. Evet, burada da halıcılar çok arkadaşlar. Böyle de değişik değişik paspas tarzı var. Ama bunların yıkaması falan nasıl olur ki? Şöyle mutfak için fincanlı. Bunlar da güzel. Velhasıl arkadaşlar böyle halılar burada da çok güzel. Elit halıymış.
Evet, İkizli Çeşme'den aşağıya ineceğiz. Ee, İzmit'in e, meşhur İkizli Çeşmesi. Evet arkadaşlar, hem mağazalara bakalım hem de İkizli Çeşme'ye doğru gidelim. Evet, tost makinesini tekrar elimde tabii ki çantamda götürüyorum. Gerisi geri. Ee, bu da çok <laughs> kötü oldu tabii ki benim için. Ağır ağır arabayı çekiyorum. Evet, burası İkizli Çeşme arkadaşlar işte. Bakın. Şöyle. Buradan böyle parka giden yer. Böyle insanların oturacağı yerde parklar var. Böyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Evet işte adını da bu çeşmeden alıyor sanırım. İkizli Çeşme. Evet. İkiz,
Güneşi arkana al.
İkizli Çeşme. <laughs> Güneşi. Ama şey, güneş gelmiyor yani. Vurmuyor ekrana.
Yüzün karanlık çıkar.
Olsun. Ee, ben bir YouTuber'ım. Ee, arzu ederseniz kanalım yeni açıldı. Aslında on iki yıllık ana sınıf öğretmeniyim. Ama annem ameliyat olduktan sonra anneme bakıyorum. üç sene bitti. Yatıyor çünkü devamlı. Yatalak gibi bir şey oldu. Böyle bir kanal açtık. Bizim için çok güzel oldu. Çok güzel bir YouTube ailem var. Ee, abone olup bana destek olursanız sevinirim. Ücretli değil. Ekranında da altı yaşında bir e, erkek çocuğu var yanımda. Öğrenci. Müzeyyen Topçu. İşte günlük Müzeyyen Topçu. İşte günlük vlog çekiyorum ben. Ee, ne diyeyim işte temizlik, yemek. Böyle çarşıya çıktığımı çekiyorum. Değişik e, görüntüler elde ediyorum. Müzeyyen Topçu. Arkadaşlarınıza, ailenize tavsiye eder. Ee, abone sayımı arttırırsanız çok mutlu olurum.
İnşallah.
İnşallah. İsminizi öğrenebilir miyim?
Aysel.
Aysel. Çekebilir miyim sizi de?
Çekebilirsin.
Tabii ki. Evet. Evet arkadaşlar. E, aboneliklerimin artma aşamasında e, bana destek olan gönlü güzel insanlar vardı. Siz de biliyorsunuz. Hele de Z kuşağı. Evet, onlardan biri de şimdi Aysel'cim çekebilirsin dedi.
Evet.
E, abone oldu bana. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Allah gönlünüzdeki muradı versin. Bakayım.
Yok.
Müzeyyen Topçu. Şey, yanında ben de göremiyorum ki.
Bir dakika.
Ee, şey.
Ee, yok değil o. Müzeyyen Topçu Tan değil. Ne, o onu yukarıdaki işte o. Şu. Evet. Enes'im var yanımda. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Sizin adınızı öğrenebilir miyim?
Vesile.
Çekebilirim isterseniz. Şöyle, şöyle. Evet, Vesile ve Ayselciğime çok teşekkür ediyorum. Ee, güler yüzlü ve e, bana yakın davrandıkları için. Ee, Vesile arkadaşım güneşi arkana al, karanlık çıkar yüzün dedi.
Aynen.
Olsun, ben bir görüntü aldım, gidiyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Evet, böyle arkadaşlar. Burası İkizliçeşme. İşte gençler, her kesimden insanlar burada oturuyorlar. İzmit'in meşhur İkizli Çeşmesi burası. Burası da e, devlet şeyinde e, bu sokaklar arkadaşlar böyle şey oldu. E, işte güzelleştirme adına işte bazı sokaklar böyle güzelleştiriliyor ya canlarım, şekerlerim, ballarım. Şöyle bu sokaklarda bu şekilde yapıldı. Çarşının e, belli aralarındaki sokaklar devlet korumasında, devlet e, şeyinde, e, el altında e, yaptırıldı. Burada da böyle mağazalar var. Hacı Ömer diyor. Hacı Ömer de eskilerin işte burada da seccadeler falan var sanırım. Hacıya, hacıdan gelenler, hacıya gidecek olanlar. Tabii ki her şeyi hacıdan alıp getirmiyorlar arkadaşlar. Bunlardan getiriyorlar. Evet, elektrikçi burada var. Bir kablo soracağım. İnşallah vardır. Ee, ne ikizli mi? İkizli. Cuma saati olduğu için elektrikçileri açık ama kimse yok. Annemin beli için ısıtıcılardan ısıtıcının e, kablosunu kaybettim. O kabloyu kaybettim arkadaşlar. <sighs> O yüzden kablo sorayım dedim ama cuma saati, o yüzden yokmuş. Kimse <laughs> soramadım. Bir dakika.
Hüseyin abla, bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup takip etmeyi unutmayın.
Sen <laughs> evet beni Müzeyyen ablasını takip edin Okan'ın. Sen de bana abone olduğun için çok mutluyum. Ee, takibi bırakma diyorum. Bana gösterdiğin kolaylıklar için, yardımseverliğin için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, burası da e, işte koltuk kaplama, o tarz şeyler yapılıyor değil mi Okan'cığım?
Evet. Evet, koltuk, sandalye.
Evet. Burada da arkadaşım oturuyor şu köşede. Yani senelerdir burada oturuyor. Depremden sonra ev aldı. Ama işte anneme baktığım için çok fazla gelemiyorum. Demetciğim seni de buradan öpüyorum. Ee, şey, şuradaki Obay ama apartmanında oturuyor. Hemen birinci katta.
Evet, burada.
Hı hı.
Evet, e, bol müşterileriniz olsun inşallah diyorum.
Teşekkürler.
Cuma, cumanız da hayırlı olsun.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, e, sokağın e, ayrıcalıklı sokak burası. Evlerin de e, üst kat ileride öğretmen arkadaşların evleri var. Hatta onların bina girmemiş bu. Hemen e, ara sokakta kalıyormuş hafifçe. Hafifçe ne? Güzel evlere de bakım yaptılar. E, ücretsiz bir şekilde. Evet, burası da meşhur Ulu Gazi İlköğretim Okulu arkadaşlar. Hemen ön kısmını size daha önceden göstermiştim. Şöyle çok eski bir bina ama <laughs> çekim yaparken <laughs> evet, sizi çekebilirim isterseniz. Evet, güzel insanlar gülümsediler. Çekim yaparken eziliyordum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, ben e, adım Müzeyyen Topçu. Aslında on iki yıllık ana sınıf öğretmeniyim. üç yıldır annem hasta olduğu için anneme bakıyorum ve e, böyle bir kanal açtık. Çok güzel insanlar sayesinde kanalımı erken açtım. Ee, bana böyle destek olursanız, işte çarşıya çıkıyorum, böyle günlük vloglar çekiyorum, yemekte, temizlikte. Müzeyyen Topçu diye YouTube'a girerseniz altı yaşında bir öğrencimden profil resmim var. İsterseniz sizi de çekebilirim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Yok çekme bizi be.
<laughs> Birazcık çektim ama sizi. Çok hoştunuz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Burçin.
Burçin'cim, çok teşekkür ederim. Sizin isminiz? Selda'cığım, teşekkür ederim. Pınar'cığım, teşekkür ederim.
Müzeyyen Topçu.
Evet, altı yaşında bir öğrencim, evet orası. Evet, ailenize böyle tavsiye ederseniz, grupta paylaşırsanız e, artar inşallah kanalım ilerler diyorum. Çok çok güzelsiniz. Yüreğinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, güzel insanlarla böyle karşılaşmak çok güzel. <laughs> Çekim yapıyorum. Araba üstüme geliyor, ben arabanın üstüne gidiyorum. Ee, arkadaşlar güldü. <laughs> Bana e, böyle yapıyor bana. <laughs> İyisin diyor yani, cesaret var diyor. Arabanın üstüne gittiğin için diyor. Onu demek istedi sanırım. E, esprili bir durum oldu. Gülüştük karşılıklı derken konuştuk. Ve e, abone oldular inşallah. Aslında bıraktım bu işleri. <laughs> Kanalım açıldıktan sonra çok yoruluyordum. Bana abone olur musunuz? İşte şöyle de, işte böyle de. Ama e, böyle çok güzel tesadüfler olunca e, kanalımdan bahsediyorum arkadaşlar. Siz de bahsedin bence. Güzel gönüllü insanları kazanmak adına e, söylüyorum. Onlar da beni hiç e, kırmıyorlar, <laughs> abone oluyorlar. Evet, burası da böyle Değişik bir yer arkadaşlar. Şöyle güzel e, şeyler var, pikeler var. Bunlar çok güzel şey olur. Şu üsttekiler de öyle. Kanepelere örtü olur. Eski zamanlarda şeyler vardı, divitinler vardı. Ay anneme de ne güzel etek olur şöyle kıçırlı kıçırlı. İnşallah. Var kumaşları çok önceden aldığım arkadaşlar. Evet bakın burada da varmış. Böyle yastık kılıfları. Yani nevresim tek tek satılan yastıklar ama e, astar olarak da kullanabilirsiniz. Bunlar da böyle sandalyeler için herhalde arkadaşlar. Değişik örtüler var tabii ki. Evet. Sağ tarafında. Evet şimdi burası da e, Yanmış Teker Parkı'na gidiyor. Belediye binasının olduğu yere. Şuradaki mağazalar da güzel. Şuraya da bir girmek istiyorum arkadaşlar. Aklımda bir şey vardı ama ne olduğunu ben de bilemedim. Güzele bakmak sevaptır diyelim. Girelim. Islak mendiller on lira. Bunlar da çok iyi değil. Bizim toptancıdaki ıslak mendiller çok daha kaliteli ve güzel arkadaşlar. Orada da on lira, on bir lira falan. Çok da böyle dayanıklı, uzun ömürlü. Buradan böyle kolonya bittiğimiz zaman alıyorum. İyi oluyor arkadaşlar. Hafiften müzik çalıyor ama şöyle sizlerle dolaşmak istiyorum. Videoma renk katsın diye. Öyle bir ihtiyacım yok aslında. Burada da işte tavalar vesaire cezveler var. Çerçeveler öbür tarafta. Böyle hurçlar var, poşet hurçlar, halılar, paspaslar çok güzel ama iç çamaşırlar, polarlar. Evet, sandalyeler için oturaklar, havluluklarmış. Ben de bu nedir ki dedim. Şöyle çabuk çabuk geçeyim istiyorum. Evet, burada da böyle takım her şey mevcut arkadaşlar.
Suluklar. Evet, çok sevdiğim parkıma geldim. Belsa Plaza Parkı arkadaşlar. Şu gördüğünüz asırlık zeytin ağacıymış. Şöyle asırlık zeytin ağacı. Şurada okumak istiyorum size. Bugün yaklaşık ben bin dört yüzlü yıllarda dikildim diyor canım benim. Bugün yaklaşık altı yüz yaşındayım. İzmir ili Urla ilçesinden inşaat çalışmaları nedeniyle kesimden kurtarılarak dört Aralık iki bin yirmi yılında Türkiye Cumhuriyeti İzmit Belediyesi tarafından Sabri Yalım Parkı'na dikildim. Sabri Yalım Parkı'ymış arkadaşlar burası. Ee, Sabri Yalım Eczanesi var. Sabri Yalım'a ait köşede e, depremde, doksan dokuz depreminde vefat etmişti kendisi, öyle biliyorum ben. Ee, işte onun adı verilmiş bu parka çünkü İzmit'in yerlerinden eski, değerli bir insan kendisi. Tabiatın sessiz tanıkları, meyvesiyle bereketi dalıyla barışı simgeleyen asırlık zeytin ağacıyım diyor. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı. Yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için yaşamak, yani ağır bastığından. Nazım Hikmet, yaşama dair ve çok güzel bir e, dizeler sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Şöyle güzel bir şu şöyle bir zeytin ağacı. Yok yok, ben sizi çekmedim. Öyle mi? Çıkartırım o zaman. Silerim. Arkadaşlar, e, arkadaşlar çıkmış ama onları kim tanıyacak gerçi de. Gene de onları oradan çıkartmaya çalışacağım ama tabii ki yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Çekildiğini fark ettiğin an oradan uzaklaşman lazımdı tabii ki, değil mi? Evet, şurada da oturmak istiyorum arkadaşlar. Amcacıklar oturuyorlar burada, çok güzel. Evet, böyle <laughs> düşmeden oturabilirsem şu salıncakta oturmak istiyorum. Oh ne güzel. Oh Fatma anne, oturdum. Çok güzel bir yere oturdum Fatma anne. Şöyle e, poşeti de elimde tutuyorum ama şey için işte e, tripodu ve e, kamerayı koymak için e, bazen elimde poşet oluyor. Ne olur ne olmaz. Ay çok güzelmiş ya. Çok rahat. Arkadaşlar bakın şöyle salıncağa oturdum. Çok da güzel bir salıncak. Evet. İnsanlar böyle arkadaşlar. Parklarda Şu kuşların görüntüsünü de almak istiyorum. Videoma son vermeden önce sizinle şu, şuradaki güzellikleri de paylaşmak istiyorum. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Kafam öyle dolu ki daha bankada işlerimi halledeceğim. Ee, kuşlar, parkın güzellikleri. Ay Allah'ım yerim ben ya. Şunların güzelliklerine bakın. Bey amca. <laughs> Tam suluk yerde kuşlar. İki tane. Su içiyorlardı. Onları çekmek için kamerayı çevirdim ama amcanın elini yıkayacağı tuttu. Evet. Çok tatlısınız siz ya. Evet, çok tatlısınız. Hadi uçun da göreyim ben sizi. Çok tatlısınız. Hadi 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 hadi. Evet, burası kuş cenneti arkadaşlar. Çok güzel. Evet, burası da çocuk oyun evi sanırım. Evet, parkımız çok renkli. Bu parkı çok seviyorum. İnsanlar, hele akşam da gördüğünüz çok güzel burası arkadaşlar. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum diyorum. Ee, bizler de idare ediyoruz. İnşallah e, hakkınızı helal edin. Ee, sizleri çok seviyorum. Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Benim gönül bahçemin güzel günleri, canlarım, şekerlerim, ballarım. <laughs> Sizleri çok çok seviyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.